Mehmet Şimşek'in ekonominin dümenine geçmesi sonrasında beklenen yabancı sermaye, sıcak para, borsayı saymazsak hala ortalarda yok. Ne Körfez'deki Arap ülkelerinden ne de batıdaki küresel finans merkezlerinden Türkiye'ye ciddi bir para girişi bugüne kadar gerçekleşmedi. Borsa tarafında bir para girişi oldu. Borsa İstanbul'da 2 milyar dolar civarında hisse senedi alımı yaptılar. Ama o da şimdi sonuna gelmiş gibi görünüyor. Geçtiğimiz haftanın verisine göre yabancı yatırımcı nette 101 milyon dolar satış yaptı. Bu 9 hafta arka arkaya nette alım yaptıktan sonra ilk kez nette satış yaptıkları hafta geçtiğimiz hafta. Türkiye'nin CDS'i 400'ün altına inmişti. Yeniden 400'ün üzerinde 413'te bugün. Ve CDS yani Türkiye'nin 5 yıllık risk primi yükselince Türk Eurobondlarının da fiyatları elbette geriliyor. Ve Eurobond yatırım fonlarındaki yatırımcılar da günlük bazda zarar yazıyorlar. Birkaç gündür zarar var. Yani Mehmet Şimşek'le oluşan iyimser hava Türkiye'ye dair bitmek üzere. Bu önemli. Eğer böyle devam ederse önümüzdeki dönemde Türkiye'nin CDS'i daha da yükselir. Bunun elbette piyasalarda sonuçları olur. Eurobondların fiyatları düşer. Eurobond yatırımcıları zarar yazar ve borsada da rally'nin sonuna geldiğimizi görürüz. Büyük olasılıkla yabancı alımları eğer biterse. Şimdi önümüzdeki iki kritik tarih, biri gelecek hafta 24 Ağustos Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı. Yeni başkan yardımcılarıyla Osman Cevdet Akçay, Fatih Karahan, Hatice Karahan ve yeni başkan Hafize Gaye Erkan'la. Ondan sonra da Eylül'ün ilk iki haftası içinde açıklanacak olan OVP yani orta vadeli program. Önümüzdeki hafta eğer Merkez Bankası beklentilerin çok altında bir faiz arttırımı yaparsa, ondan sonra da OVP yine bir hayal kırıklığına yol açarsa, yani orta vadeli programdaki hedefler eğer beğenilmezse ve beklentilerin orada da altında kalırsa, o zaman Türkiye'ye dair iyimser havanın Mehmet Şimşek'in Haziran başında göreve gelmesiyle oluşan ve daha sonra işte Hafize Gaye Erkan'ın Merkez Bankası başına atanmasıyla, Cevdet Akçay ve diğer iki ismin Merkez Bankası Başkan Yardımcılıklarına atanmasıyla güçlenen olumlu havanın, iyi havanın kaybolduğunu ve kara bulutların kapladığını görürüz. Şu anda bile Merkez Bankası doları burada tutmakta zorlanıyor. Merkez Bankası rezervleri yeniden erimeye başladı. 27 lirada tutabilmek için 27.05'teydi. Şimdi bugün bir miktar yine yükseliş var. Dolar bankalar arası piyasada 27.10'a yükseldi. Merkez Bankası rezerv satışıyla buralarda tutmaya çalışıyor doları. Yani bıraksa rezerv satışlarını belli ki alıp başını gidecek. Burada Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonunu görüyoruz. 507 bir finans profesyoneli sosyal medyada paylaştı. Ve Haziran ayında döviz satışını bıraktığında Merkez Bankası bir ara biliyorsunuz rezerv satışlarına ara vermişti. O esnada işte yaklaşık birkaç hafta içinde 20 milyar dolarlık rezerv biriktirdi. Çünkü ihracatçılardan ve turizmcilerden Merkez Bankası'nın kasasına para akıyordu. 20 milyar dolar biriktirdi ve şimdi yeniden harcamaya başladı. Oysa yaz ayları turizm ayları, yani şu anda Merkez Bankası'nın kasasına Turizmcilerden özellikle çok ciddi bir para girişi gerçekleşiyor olması lazım. Ona rağmen bu grafikte gördüğünüz gibi Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu yeniden azalmaya, düşmeye başlamış durumda. 507 de şöyle diyor, biraz ironik bir yorum yapıyor ve diyor ki yetiş ya Habibi, yıl sonunu bekleyemeyeceğiz. Yetiş ya Habibi dediği Arap sermayesi, Arap beklenen Arap parası. Eğer gelmezse doları buralarda tutmak çok ama çok zor olacak Eylül ayından sonra. Bu arada öğrendiğim bir bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarından, şirketlerinden biri, özel sektör şirketi 2024 bütçesi için şu anda çalışıyor. 2024 bütçesini hazırlıyor ve 2024 bütçesi için dolar kurunu ortalama 35 lira olarak almışlar. Altına geçelim. Orada da çok ilginç gelişmeler var. Dün ons altın, dün akşam Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın son toplantının tutanaklarını yayınlaması sonrasında uzun bir aradan sonra 1900 doların altına indi. Görüldü ki tutanaklarda Fed üyeleri önümüzdeki dönemde 1-2 faiz arttırımına daha ihtiyaç olabileceğini düşünüyor. Ve işte yayınlanması sonrasında tutanakların piyasalarda, türev piyasalarda Kasım ayında Fed'den bir faiz arttırımı daha ufak ufak fiyatlanmaya başladı. Bu arada dolar endeksi yükselişe geçti. Amerikan devlet tahvillerinin getirileri yine daha da yükseldi. İşte bunların sonucunda altın ve gümüş düştü. 1900 doların da altına indi. Bugün biraz toparlanır gibi oldu. Ons altın dünya piyasalarında onun etkisiyle içeride de gram altın yeniden 1650 liranın üzerine çıktı. Dün akşam 1648 liraya kadar gerilemişti. Bugünkü toparlanmanın arkasında yine bir Amerikan verisi vardı. Amerika'da haftalık işsizlik başvuruları bugün açıklandı ve beklendiği gibi geldi. Amerika'da iş gücü piyasası zayıflıyor. Bunun etkisiyle yeniden biraz tırmandı ama gerçekten mecali yok altının. Ve bu arada öğleden sonra Amerika'da 10 yıllık devlet tahvillerinin getirisi son 10 ayın zirvesine çıktı. Ve şimdi tahvil getirileri bu kadar yüksekken küresel sermaye altında ve gümüşte durmak yerine devlet tahvillerini, Amerikan tahvillerini tercih ediyor. Bu da altına ve gümüşe satış getiriyor. Belli ki Fed faiz artırımlarını bitirene ve faiz indirimleri ufukta görünene kadar altın ve gümüş, içeride de haliyle gram altın ve bütün altınlar zayıf kalmaya devam edecek. Ama tabii içeride gram altını ons altının yanı sıra dolar da belirliyor. Eğer dolar yükselirse önümüzdeki dönemde ons altın zayıf kalsa dahi gram altının yeniden yükseldiğini, yeniden 1700 liraya doğru yaklaştığını görürüz. Gördüğünüz gibi gram altını, hatta çeyrek altını bile dünya piyasaları derinden etkiliyor. Dünya piyasalarını takip etmek için de İngilizce elbette önemli. Böylece geliyoruz bugünkü videonun sponsoru Cambly'ye ve Cambly Kids'e. İngilizce sadece dünya piyasalarını izlemek için değil, işte çalışıyorsanız şirketinize terfi almak, küresel şirketlerde iş bulmak için çok önemli ve Cambly aracılığıyla ana dili İngilizce olan öğretmenlerden, eğitmenlerden ve İngilizce eğitimi konusunda deneyimli eğitmenlerden online platformda İngilizce öğrenmeniz mümkün.
Ve şimdi bir de kampanya var. İndirim kampanyası Cambly'de %55. Bu kanalın izleyicilerine özel %55 indirim linkini videonun altında, kodunu videonun altında bulabilirsiniz. Bu arada sadece siz değil, çocuklarınız da 4-15 yaş arasındaki çocuklar da Cambly Kids aracılığıyla, Cambly'nin çocuklara özel platformu aracılığıyla yine ana dili İngilizce olan ve çocuklara İngilizce eğitimi konusunda deneyimli öğretmenlerden İngilizce öğrenmeye başlayabilirler. Çocuklar sıfırdan İngilizce öğrenmeye yine Cambly Kids aracılığıyla başlayabilir. Orada da %55 indirim var. Cambly Kids tarafındaki %55 indirim kodunu da yine videonun altında bulabilirsiniz. 89 liradan başlıyor Cambly Kids'te derslerin fiyatları. Borsaya gelecek olursak her gün videoların sonunda yaptığımız gibi eksi başladı bugün borsa ama artıda bitirdi. %1.33 yukarıda Borsa İstanbul gün sonunda. Sabah 7600'e doğru indi ama 7600 bir desteğe dönüşmüş durumda. 7800'de yukarıda direnç gibi gözüküyor. Bugün aslında yabancı yatırım kuruluşlarının da aralarında bulunduğu satıcılar vardı borsada. Burada görüyorsunuz en fazla satanlar Ak Yatırım en çok satan aracı kurumdu. Daha sonra Info'yu ve TEB'i görüyoruz. TEB Yatırım yabancıların kullandığı bir aracı kurum. Yatırım Finansman keza yabancılara aracılık yapan aracı kurumlardan biri. Onlar satıcıydı ama karşılarında yine yerlileri buldular. Yerli aracı kurumlarından burada Garanti Menkul'ü görüyoruz en tepede. Daha sonra kamu aracı kurumları da en fazla alım yapanlar arasında dikkat çekiyor. Vakıf Yatırım 700 milyon liraya yakın ve Halk Yatırım da 212 milyon liraya yakın bugün nette alım yaptı. Yani sanki bir el borsanın düşmesine izin vermiyor. Yani yabancılar geçtiğimiz hafta nette satıcıydı. Ona rağmen işte borsayı ayakta tutuyorlar, bırakmayacaklarmış gibi gözüküyor. 7850'yi eğer geçerse 8000'in üzerine doğru yeni katılanlarla yükselişin başlamasıyla yeniden 8000'e doğru, 8000'in üzerine doğru bir hareket önümüzdeki günlerde, yarın sonraki günlerde görebiliriz. İşlem hacmi yüksek, 192 milyar lira BIST tümde az sayılmaz. Yani geçtiğimiz hafta çok daha yüksek seviyeleri gördük ama yine de bu da yüksek bir işlem hacmi. Sektörlere baktığımızda bugün yükselen sektörler, yani öncülük eden sektörler ulaştırma, Türk Hava Yolları, Pegasus, demir çelik hisseleri birkaç gündür onlar yükseliyor zaten. Petrokimya bugün yine iyiydi. Tüpraş ve Petkim öncülüğünde bugün Borsa İstanbul yükseliş gerçekleştirdi. Hisse bazlı hareketler de bugün gördük. Galatasaray mesela bedelli sermaye artırımı açıkladı ve onunla tavan oldu. Bu arada Kale Seramik yine bugün tavan oldu. Kayseri Şeker yine bugün tavan oldu. Arzum bilanço açıkladı, çok beğenildi. Yine o da bugün tavan oldu. Düşenlere baktığımızda İzdaş zarar açıkladı. Bilanço bazlı bir hareket. Kartonsan da zarar açıkladı ve o da eksi oldu. Akşamları 20.30'da son 24 saati anlatıyorum, yorumluyorum. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.